Değerli dostlar, Genç Osman Camii Eğitim ve Hizmet Vakfı olarak hayatımızın bir parçası haline gelen maske ile ilgili bir uyarıda bulunmak istiyoruz. Piyasada farklı fiyatta birçok maske bulunmakta. Dış görünüşüne baktığımızda birbirinin aynısı. Spunbond ismindeki bu maske 3 katlı, telli, ultrasonik bir maske. Fakat koruyucu olan melt blown tabakasına sahip değil. Yani koruyucu özelliği yok çünkü sağlıksız. Cumhurbaşkanlığı'nın açıklamasına göre piyasadaki maskelerin %75'i koruyucu özelliğe sahip değil. Şu anda hastalığın yayılmasının sebeplerinden biri de maske taktığımız halde koruyucu olmaması. Gerçek maskemize gelince 3 katlı, telli ve ultrasonik bir maskede olması gereken melt blown tabakaya sahip. Maske alırken mutlaka melt blown tabakaya sahip maskeyi almak sağlığımız için oldukça önemli. Hepinize sağlıklı günler diliyoruz. Değerli arkadaşlar, size ayrıca ÜTS programından da bahsetmek istiyoruz. ÜTS Ürün Takip Sistemi olarak adlandırılıyor. Bu uygulamayı Google Play'den telefonlarınıza indirebilirsiniz. Bu programın amacı alacağımız maskeleri kontrol edebileceğimiz bir program. Seçeneklerde de gördüğünüz gibi kamera ile tara ve el ile sorgula isminde iki tane seçenek var. Kamera ile taraya girdiğinizde kamerayı ürünün barkoduna ya da kare koduna tuttuğunuzda ürünün ürün takip sistemine kayıtlı olup olmadığını görebiliyorsunuz. El ile sorgulaya da tıkladığınızda yine aynı şekilde barkod numarasını girdiğinizde ürünün takip sistemine kayıtlı olup olmadığı bilgisine ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Ayrıca ürünle ilgili herhangi bir sıkıntı söz konusuysa da buradan şikayetlerinizi de bu sistem sayesinde bildirebiliyorsunuz. Çok çok kullandığımız kozmetik ürünlerinde buradan kontrolü sağlanabilir. Sağlıklı ve doğru ürün almamız için buna dikkat edelim. Hepinize hayırlı ve sağlıklı günler diliyoruz.